Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün yine güzel bir tarot konusuyla sizlerleyim. Konumuz ayrıldığımızda karşımdaki kişi, aklımdaki kişi ne düşündü, ne hissetti ve şu anda ne durumda? Pişmanlığı var mı? Yeniden başlamak istiyor mu? Buna bakacağız. Bakalım aklımızdaki, kalbimizdeki kişi ne durumda? Ben burada destemi hazırlayacağım. Siz de o sırada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye sessiz bir ortamda odaklanmanız önemli arkadaşlar. Bunlar genel anlamda, kolektif anlamda zamansız zaman için açılan tarot açılımlarıdır. Siz kendinize uyan mesajı almanız kıymetli. Uymuyorsa da tabii ki almamanız önemli. Siz kendinize uygun geliyorsa kabul edin. Yani gelmiyorsa da tabii ki de kabul etmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım hemen bir destemizi şöyle bir hazırlayalım. Bu arada Instagram KlothoYağmur sayfamda günün tarot enerjisi, tarot açılımlarını hala ve gökyüzü etkilerini hala anlatıyorum hikayelerimde ve önemli sayı sekansları ve kart seç postları paylaşıyorum. Şu anda videomu abone olmadan izliyorsanız tek ricam abone olarak lütfen izlemeniz. Bu benim için çok önemli. O güzel desteklerinizi hissetmek benim için çok kıymetli. Evet, şimdi şöyle bir sessizlik olsun. O sırada bütün kartlarımızı odaklanarak, enerjilerimizi yükleyerek bir seçelim ve siz aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi şöyle bir düşünün. Gözünüzün önüne getirin. Adını zikredin. Bir enerjileri çağıralım bakalım. Bize neler söyleyecek kartlarımız. Evet, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, kalbimdeki kişi bakalım neler hissetmiş, neler düşünmüş arkadaşlar ve yakın gelecekte neler yapacak bir bakalım bakalım. Hemen kartlarımıza başlayalım. Hop, alamadım. Evet.
Evet, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi ayrıldığım vakit aslına bakarsanız çok da sağlıklı düşünerek bu kararı vermemiş. Bir kere hayatında gizlediği, haris ve gizemli davrandığı, böyle gizli saklı davrandığı bir dönemdeyken bu kararı vermiş. Kendi hayatıyla ilgili kendisine bile dürüst davranmazken size karşı gerçekten de çok yaralayıcı bir davranış şekline girmiş. Ve siz gerçekten bu kararı kendisi ya da bu ayrılık kararını siz yaşarken çok fazla ne yapacağınız konusunda yönünüzü kaybetmişsiniz, şaşırmışsınız. Aslında karşınızdaki insanda da o enerji varmış. O insan da kendisini çok çaresiz, ne yapacağı konusunda böyle kararsız, böyle geleceğe dair kendisini muallakta ve umutsuz hissetmiş. İçsel savaşlar vermiş. Yani bu karar verilirken, bu ayrılış kararı verilirken çok içsel savaşlar vermiş ve bakın gerçekten her ne kadar siz depresyon, depresif ve üzüntüler içerisinde boğuşurken bakar mısınız? Kendisi de bu duyguyu, bu sıkıntıyı ciddi anlamda yaşamış ve üzülmüş, depresyona girmiş. O an kolay gelmiş gerçekten de ama sonrasında sizin yokluğunuz, sizin gerçekten de kendi yolunuza bakmanız, sizi bırakmak onu sonradan çok üzmüş ve içsel savaşlar vermesine sebebiyet vermiş. Ve hala da o içsel savaşları devam ediyor. Yani doğru mu oldu bu ayrılık, yanlış mı oldu? Yani ben bir anlık gafletle, bir anlık düşünce ve duyguyla bu kararı verdim ama bu sağlıklı bir karar mıydı diye bu kişi gerçekten de hala düşünüyor ve düşünme etabında. Çünkü çok yavaş, yani yavaş kanlı, risk alamayan, böyle o cesaretini bir şekilde kaybetmiş, o cesaretini bir şekilde toparlayamıyor ve kendi alanında öyle duruyor olarak gözüküyor kendisi. Ama yakın zaman diliminde de bu savaşlarını bitirecek ve aranızdaki dengeyi tekrardan kurmak isteyecek olarak gözüküyor. Bakın burada ne diyor kartımız? Evet, bir şeyleri saklamış, bir şeyler konusunda ne yapmış? Gizlemiş, haris ve cimri davranmış. Özellikle maddi alan, iş alanıyla alakalı sıkıntısı varmış. Kendisini güvenli ve güçlü hissetmemiş karşınızdaki insan. Yani size bir şeyler verme konusunda kendisini yeterli görememiş ve yeterli göremediği için de ne yapmış? Sadece kendi duygularıyla, yani duygusallık varken bu ayrılık yaşanmış arkadaşlar, tamam mı? Bu duygusallık yaşanırken kendisini bu kararı verirken ya da ortak bir karar, yani bu kararı ikiniz de vermiş olabilirsiniz. Duygusal yoğunluğu size karşınızdaki insanın öyle ya da böyle var iken bu ayrılık yaşanmış. Yani tamamen bitmiş, birbirinizden nefret ederken ya da tamamen sevgi tükenirken bu karar verilmemiş. Tam aksine Duygusallık devam ediyormuş. Ama bir şekilde önünüzü görememişsiniz. Yani özellikle karşınızdaki insan geleceğini ve önünüzü bu ilişkide göremediği için kendi kendine bir savaş vererek bu kararı vermiş. Ama en çok zararı da kendisi görmüş. Çünkü sonrasında çok üzülmüş olarak gözüküyor bu kartlarda. Ama bu üzüntüsünü de çok belli edemiyor. Yani böyle baktığında kendi hayatına full devam ediyormuş gibi gözüküyor. Çünkü duygularından bahsetmek konusunda çok haris ve cimri. Yani yaşadığı sıkıntılardan bahsetmek konusunda çok haris ve cimri davranıyor. Gizemli davranıyor ve bunu böyle üstünlük olarak görüyor. Bunu böyle ne derler? Üstteyim ben, güçlüyüm ben olarak görüyor. Kararımdan pişman değilim yaşatmaya çalışıyor. Ama gel gör ki acı çektiği ve içsel burada savaşlar verdiği, içinde münakaşalar verdiği bu ayrılıktan dolayı savaşlar, iç savaşlar, duygu düşünce kavgaları, mantık kalp kavgaları verdiğini gördüğümüz bir kartımız bu kombinasyonda kendisine yer bulmuş ve ne olmuş? Üzülmüş, depresyonda, depresif ruh halleri, mutsuz. Yani aklınızdaki bu kişi bu kararı vermekten dolayı mutsuz olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar ve o belirsizlik, o sıkıntı onun canını çok sıkıyor ve ne yapacağı konusunda, sizinle ilgili ne yapacağı konusunda uzunca süredir hiçbir şey bilmiyor. Yani bir kararsızlık evresinde duruyor ama ne yapacak? Bir atak enerjisi geliyor. Tekrardan o ilişkideki dengeyi, uyumu bulmaya çalışacak bir arama, bir iletişim, bir şeyler, yani bir ataklarda bulunacağını bu kartlarda görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizi bir şekilde gerçekten de kendisinden daha böyle ne istediğini bilen, daha güçlü, daha böyle hayatta duruşu kuvvetli ve isteklerinize karşılık veremeyeceği için de sizden daha güçsüz ve zayıf görmüş kendisini aklınızdaki kişi. Bundan dolayı da bu kayıp, bu ayrılık yaşanmış. Biraz da olumsuzluklara çok odaklı, biraz da kayıplarına çok odaklı ama sahip olduklarına böyle şükretmekten uzunca zamandır uzak davranıyor. O nedenle de çok gergin, çok tartışmalı zaman dilimleri geçiriyor. Biraz da aklınızdaki kişi çok çabuk gerilen, o tartışma ortamını çok çabuk yaratan, çok çabuk iletişimde sıkıntılar yaşayabileceğiniz, yanlış anlamalara, algılamalara açık olarak da gözüküyor. O yüzden bu yanlarının da şifalanacağı, bu konularda da ders alacağı, daha ılımlı, daha olumlu, daha güzel iletişimler kurma yönünde daha akıllıca, daha bu ilişkiyi sağlamlaştırmak için adımlarda bulunacağını bu kartlar gösteriyor. Ayrıldığınızda dediğim gibi iç savaşlar yaşamış ama bir anlık duygusallığı var iken yaşamış ve çok kısa zaman içerisinde depresyon, depresif ve üzüntü yaşamaya başlamış ayrıldığınız andan sonra. Ama ayrıldığınız anda çok böyle sanki hani çok doğal, çok normal bir şey oluyormuşçasına davranmış kendisi. Çünkü acısını pek de belli etmek istememiş.
Yani böyle hep güçlü görünmek istiyor. Çok kararsızlıklar içerisinde bu ayrılık yaşanmış ama tekrardan sizin bu insanla ilgili zaferiniz var. Aklınızdaki kişiyle alakalı o zafer tekrardan size gelecek. Ve sizle alakalı o kararsızlığıyla alakalı kendi hayatıyla ilgili kararsızlıklarını da size anlatacak. Çünkü kendi hayatında çok kararsız bu arkadaş. Yani ben kendi hayatımda da ne istediğimi pek bilemiyorum. Benim istediğim hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. O yüzden de biraz ayrılığınız tetiklenmiş. Bunu da söylemek isterim. Çok engellere takılmış. Engeller karşısında güçlü davranamamış. Ondan dolayı uzaklaşmış gitmiş olarak gözükmekte bu arkadaş. Ama tekrardan sizin ona olan inancınızı tazelemek isteyecek. Tekrardan böyle canlandırmak isteyecek. Tabii ki karar sizde olur yani güvenirseniz ne ala, güvenmezseniz zaten kabul etmezsiniz. Ama burada da uyarıları var. Ne diyor? Biraz böyle kendi hayatı, düşünceleri ve istekleri konusunda kararsız. Ama yıldızı tekrar yükselecek. Yani tekrardan size olan isteği, size olan bağlılığı, enerjisini yükseltmek için, tekrardan şans istemek için özellikle bu ayrılıktan sonra geleceğini gösteren kartlarımız var. Yani sizin o değerinizi anladığı bir dönem geçiriyor. Çok böyle kendi ailesinden bir erkek olur, işle alakalı bir erkek olur. O kişiyle alakalı da hayatında sıkıntılar var ama böyle bir ikili dönem, yani 2 hafta, 2 aylık bir evrede tekrardan bu insanla alakalı, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle alakalı gelişmeler olacak olarak gözüküyor. Ve dönüşüm kartlarımıza bir bakalım ne diyecek. Şöyle şunları alalım. Peki ayrıldıktan sonra gerçekten bunu bir anlık kararla vermiş bu aklınızdaki kişi. Fazla enine boyuna düşünmemiş. Hani böyle sevgisizlikten biten bir ilişki değilmiş sizinki. Tamamen kendi hayatındaki sıkıntıları saklaya gizliye bir ilişkiyi taşıyamayacak duruma gelmiş. Engellere takılmış, aşamamış. Peki ne yapacak? Bir neye dönüşecek? Bir de kehanet kartlarımıza bakmak istiyorum. Yani dualar ediyor. Hayatıyla alakalı düzelmeler için dualar ediyor. Düzelmeler istiyor. Yani sizi kaybettiğinizde anlamış. Yani kaybettiğini anlamış sizi. Size olan o tekrardan bağlılığını gösterecek olarak gözüküyor burada. Ve yolculuk, yani evet bir yolculuk içerisinde, yani bir şeyleri anlama evresinde devam ediyor hala yolculuğu. Ve biraz dediğim gibi garantici, anlaması için zaman gerekli, biraz yavaş kanlı bu kombinasyonumuza göre, tarot kombinasyonumuza göre. O yüzden birazcık daha zaman gerekli kendisini anlaması için. Ama bu evrede de şey devam ediyor dediğim gibi. O içsel savaş devam ediyor. Bu ayrılık doğru muydu değil miydi diye sizi düşünmeye de devam ediyor. Üzüntüsü de devam ediyor yani. Bakın.
Bu belirsizlik, bu ayrılık sürecinde yaşanılan belirsizlik aranızdaki gerçekten de onu da üzüyor ama hiçbir atakta şu an bulunmuyor. Ama yakın zamanda dengeleri korumak adına bir atakta bulunacak. Ne olacak? Merkezde kalmayı öğrenecek, sizinle kalmayı öğrenecek. Birazcık da desteğe de ihtiyacı var. Yani geldiğinde eğer bu insanla birlikte olmak istiyorsanız tekrardan, çünkü hayatındaki problemler ve sorunlar devam ediyor. Yani tam da güçlenmiş değil. Aynı problem ve sorunlarla gelebilir diyor. Bu noktada evet ya da hayır demek nasıl sizin tercihinizse destek verip ya da vermemek sizin tercihinizde olacak sevgili arkadaşlar. Birazcık ayrıldığınızda bir anlık karar gibi gözükse de aslında temelinde taşıyamamış yani ilişkiyi. Ama sonrasında da doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye kendisini fazlasıyla sorgulamış. Ciddi şekilde sorgulamış olarak gözüküyor burada. Peki şu andaki sizinle ilgili düşüncelerine bir bakalım. Ne düşünüyor? Yani güçlenmeye çalışıyorum diyor. Gerçekten senden sonra yıkıldım, üzüldüm. Bu ayrılık beni de üzdü diyor arkadaş. İnan bana güçlenmeye çalışıyorum. Bak ne kadar da senden sonra sırtından vurulduğu, hayal kırıklığına uğradığı şeyler yaşamış. Umduğu gibi de olmamış. Onu da söyleyeyim. Böyle. O demiş ki ben uçarım. Hayır demiş hayat, ben seni yere çakarım. <laughs> Öyle olmuş yani. Bunların da farklı var. Bak yani bencilliği var burada. Bencil, görünmeyen böyle zincirleri var. Bunları aşmak istiyor ama bencilliğinin görünmeyen zincirlerin etrafında hala bağlı. Egosu da yüksek maşallah. Hem böyle sıkıntı, acı, yıkım yaşayıp. Yani şu anda ben geri çekildim diyor ve hala düşünme aşamasında size karşı düşünüyor da düşünüyor. Ama tekrardan şifalanacak ve sevgiyle beraber gelecek olarak gözükmekte. Sizinle ilgili de sizin de onu istemeyeceğinizi düşünüyor aslına bakarsanız. Yani size büyük haksızlık ettiğinin de farkında. Hani hatta sırtınızdan vurduğunun farkında. Sizi ne kadar üzdüğünün farkında. Ama işte tekrardan o cesaretini, o tekrardan o gücünü toparlaması önemli. Ama işte o egosu ağır basıyor. O kendi hani yapamam edemem, o desin, o yapsın, o halletsin gibi böyle modları da devam ediyor. Hiç hoş değil yani. <laughs> Ama tekrardan bak duramayacak, şifa şeklinde tekrardan ilişkiyi canlandırma ve şans isteme isteğiyle tekrardan bir ilişki şansı isteyecek sizden. Ama bakın burada bir şeytan var. Buna her zaman dikkat edin. Bir insanın gerçek yüzünü gördüğünüz zaman bunu aklınızda tutun. Demek ki bunu bir kere daha yapabilir. Bunun eminliğini, bunun güvenini almadığınız sürece size de yazık. Değil mi? O yüzden o konulara dikkat edin sevgili arkadaşlarım.
Bir kart daha seçelim. Şu an tam duygusu nedir? Ya Allah'ım, korkak ya. Gerçekten korkak. Sizin sevginiz daha güçlü ya da sizin bu ilişkiye kattıklarınız daha güçlü. O daha zayıf kalıyor sizin yanınızda. O yüzden bu ayrıntılara dikkat edin güzel arkadaşlarım. Bir de üçüncü kişilerden de haberleşmeler olabilir. Üçüncü kişilerden haberleriniz gelebilir. Sizin konuşmalarınızı yapan kişilerden haberler gelebilir. Bunlarla alakalı çok da kulak asmayın derim. Ona buna bakmayın. Kendinize bakın. Ve bu ayrılıktan sonra yaşanacak ilk etap aslına bakarsanız bu insanla ilgili bir uyanış yaşayacaksınız. Ama aynı zamanda o da bir uyanış yaşayacak. Yani bir kıymet bilme, bir ilişkinizin tekrardan canlanmasını isteme, yani size yaptığı hataların farkına varma. Artık bunun yerine her şeyi koyabilirsiniz ama bir uyanış yaşayacak. Şu an birazcık da uykuda, ne yapacağını bilmiyor ama tekrardan bir canlanma yaşayacak olarak gözüküyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Benden istediğiniz tarot video konularını videolarımın altına yazabilirsiniz ya da Instagram sayfam Klotho Yağmur'dan bana iletebilirsiniz. Hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.